Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii Kuyumcukent'te yenilikler bitmiyor. Yeni bir gelişme daha var. Biz de tabii hemen sizlerle bunu paylaşalım. Kuyumcukent İşletme Anonim Şirketi hamiline hisse senetlerinin basımını tamamladı ve önümüzdeki günlerde de bu hisse senetleri dağıtımı yapılacak. Peki nasıl bir prosedür izlenecek? Nasıl bir uygulama yapılacak? Tüm ayrıntılarıyla konuşacağız. Kuyumcukent KİAŞ Genel Müdürü ve aynı zamanda da Başkan Vekili Sayın Ünal Kırçuval yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Mustafa Bey. Evet, dediğiniz gibi Kuyumcukent KİAŞ olarak hamile pay senedi basımları yapılarak tamamlandı. Biliyorsunuz KİAŞ Türk Ticaret Kanunu'na göre kurulmuş anonim şirkettir. Bu anonim şirketlerin de belirli ortakları var olmaktadır. Bu ortaklarının pay hakları vardı. Bu pay haklarının hepsini biz hisse hamiline pay senetleri oluşturularak basımlarını tamamladık. Şirketin tamamı ödenmiş 30 milyonluk bir sermayesi vardı. Her bir beheri 1 Türk lirası değerinde olan 30 milyonluk paya ayrılmış bir şirketti. Bunların hepsinin basımları tamamlandı ve tarafımıza merkezi kayıt kuruluş sistemlerine girilerek oluşturuldu ve basımları tamamlanarak tarafımıza teslim edildi. Biz de bunları pay sahiplerine hepsine teker teker teslim edeceğiz. Bu manada Kuyumcukent için iyi bir durum oldu. Herkes pay haklarının ne kadar olduğunu, yani KİAŞ'ın da pay hakkının ne kadar olduğunu bilecek. Şeffaf olarak, net olarak görecek. Eline teslim almış olacak bu manada. Önceden işte ne kadardı, neyi vardı, kafadaki olumsuz soruların hepsi giderilmiş olacak. Herkesin pay miktarı, pay oranı neyse bizde yer aldığı şekilde, burada var olduğu şekilde kendilerine teslim edeceğiz. Hayırlı olsun diyorum Kuyumcukent için. Güzel bir durum oldu. Sadece hamiline pay senetleri teslim edilirken taraflarından isteyeceğimiz teslim tesellim tutanakları oluşturarak taraflarına teslim edeceğiz. Bunun için birkaç tane belirli maddeler var. İşte kimlik belgesinin olması, gerçek kişilerin ikametgah adresi olması, vesikalık resim ve benzeri durumların tarafımıza teslim ederek bunlarla beraber biz de teslim tesellim tutanakları oluşturarak taraflarına teslim edeceğiz. Pay oranları kadar pay senetlerini. Bunları istememizdeki amaç daha sonradan aldım, almadım, oldu, kayboldu ve benzeri şeyler olmaması için bunlar gerekli olan durumlar. Bunları teslim ettiklerinde onlara vermiş olacağız. Bu manada zaten herkese bir yazılı duyuru gidecek. PTT yoluyla gönderiyoruz. Duyuru metninde ne istediklerimizi açık açık her şeyi yazdık ve telefon numarası da belirttik. O telefon numarasını aradıklarında randevu oluşturarak KİAŞ'tan gelip pay haklarını teslim alacaklar.
Tabii burada belgeler de var. Bir tane örnek bakalım birlikte inceleyelim mi?
Evet. Tabii. Şu görmüş olduğunuz işte pay senedimiz 250 bin Türk Lirası değerinde olan bir hamiline pay senedimiz. Bunların oran oran değişiyor. 250 bin, 500 bin, 1 milyon, 50 bin, 100 bin gibisinden. Bunların hepsi pay oranlarına göre ayrılmış. İnsanların buradaki Kuyumcukent yani KİAŞ'ta pay sahibi olanların oranlarına göre ayrılmış oranları teslim edecek, herkese teslim edeceğiz. Böyle bir durumumuz oluştu. Güzel oldu. Bence insanların aklındaki olumsuzlukları da gidermiş olduk.
Tabii şimdi pay sahibi olup özellikle vefat etmiş olanlar olabilir. Onunla ilgili nasıl bir uygulama olur?
Evet, çok güzel bir konuya değindiniz. Teşekkür ederim. Onlarla da ilgili şöyle bir durumumuz var. Mirasçılarına pay oranları kadar payları devredilecekler. Bize veraset ilanını yayın getirdiklerinde yine aynı şekilde duyuru metinimizde de yer alacak o. Onları teslim ettiklerinde taraflarına teslim edeceğiz. Böylelikle onların da hakları baki olarak burada kalmıştır. Geldikleri zaman da teslim alarak haklarını teslim etmiş olacağız.
Önce duyuru olacak herhalde. Herkese ulaşacaksınız.
Tabii. Burada KİAŞ'ta pay hakkı olan kişiler, tüzel veya gerçek kişilerin hepsinin bizde adresleri var. Herkesin adreslerinde posta yoluyla duyuru metinlerimizi göndereceğiz. Akabinde onlardan istediklerimiz, paydaşlarımızdan istediklerimiz belgeler var. Bu manada belgeleri getirdiklerinde randevu oluşturarak KİAŞ'tan teslim tesellüm yaparak teslim edeceğiz. Böylelikle elimizde tamamen bir süreci daha bitirmiş olacağız.
Herkes de benim ne kadar payım var, ne kadar hissem var onu net olarak elinde belgesiyle bundan sonra bilecek.
Evet. Evet, aynen dediğiniz gibi herkes net olarak bilecek. Bu önemli bir durumdu bizim için. Yönetim kurulumuzun almış olduğu karar doğrultusunda bazı pay sahiplerimizde de şöyle bir durum oluyor. İşte çok ufak pay sahipleri var. Ben payımı devretmek istiyorum, bu belgelerle uğraşamam ya da işte benim oranım zaten düşük, ben bunları devretmem gibi bir durumlar olduğunda yönetim kurulumuzun almış olduğu karar doğrultusunda da %20 oranında değer biçilerek pay hakları KİAŞ'a alınabiliyor. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü prosedürle uğraşmak istemeyen pay sahiplerimiz olacak. Çünkü 1 TL'de pay sahibi olan var, 1 milyon TL'de pay sahibi var. Bu manada da böyle bir uygulamamız olacak. Onun da kararları alındığı için yönetim kurulumuz bu konuda da çözüm üretkenliği olduğu için böyle bir karar aldı ve bunu da uygulayacağız. Satmak isteyen olursa tabii ki. Ama olmazsa herkesin haklarını vermek bizi de mutlu eder. Hele de her şeyden önemli, biz bu kadar uğraşmışken herkesin paylarını alması bizi daha da mutlu edecektir. O yüzden herkesi paylarını alması için davet ediyoruz Kuyumcukent KİAŞ'a. Böyle bir durumumuz var.
İhmal etmesinler, böyle bir fırsat ele geçti.
Tabii ki. Tabii ki. Ya fırsattan ziyade en azından herkesin paylarının net olarak bilinmesi, kafadaki geçmişte oluşan olumsuzlukların önüne geçirebilmesi önemliydi. Bunların yapılma sürecinde bu manada düşünülerek yapıldı ve herkesin payları hazırlandı, pay oranlarına göre ayarlandı ve teslim süreçlerine başlayacaktır. Bence KİAŞ, Kuyumcukent için hayırlı olsun diyorum.
Bize hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık. Önemli bir çalışma.
Siz sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.